Bu videomuzda daha öncesinde YouTube Türkiye'de hiç denk gelmediğiniz bir inceleme metodu kullanacağız. İki farklı kule tipi soğutucuların kutu açılışlarını, içeriklerini, montaj rehberini aynı anda yapacağız ve daha sonrasında performans kıyaslamasına değineceğiz. Bir tarafta on iki santimetre kule tipi konusunda altı bakır borusuyla oldukça çok merak edilen Assassin Burst, diğer tarafta ise sekiz milimetre kalınlığında beş bakır ısı borusu ve on dört artı on iki santimetrelik premium fan yapısına sahip Frost Commander'ı detaylıca kıyaslayıp insanların kule tipi seçiminde yaptığı hataları, yanlış anlaşılmaları ve sıkça sorulan sorulara değineceğiz. Soğutucuları yedi bin sekiz yüz X üç D'li sistemde Asus G T beş yüz iki gibi devasa bir kasada değil, baya küçük ebatlara sahip olan Gameline Armor kasasına montajlayacağız. Ufaktan kutu açılış ve montaj rehberlerine bakalım, daha sonrasında epey bir konuşacağız zaten.
Kutu açılış ve montaj rehberine değindiğimize göre Assassin Burst soğutucusunda değineceğim ilk konu, kanalın takipçileri iyi bilir. İlk kıyaslama videomuzun fiyat performans kralı olan Assassin King'in ikiz kardeşi gibi diyebilirim. İkisinin de üzerinde T L C on iki C fan mevcut, yani birebir aynı. Cüsseden ve soğutucunun altındaki bakır yüzeyden dolayı Assassin Burst, ben ikizime göre biraz daha deli doluyum abi bilgin olsun der gibi duruyor. Klasik tek kule soğutucu mantığına sahip olan Assassin Burst bin beş yüz elli R P M'lik fanıyla hem fiyat performans olsun hem de kaliteli olsun diyen adamın soğutucusu olduğunu belirtelim. Çünkü biliyorsunuz fiyat performans deyince herkesin aklına dört bakırlı kule tipi geliyor. Bu soğutucuda ise altı milimetrelik tam altı tane nikel kaplı bakır ısı borusu bulunuyor. A M D tarafında A M dört ve A M beş soketli işlemcilere, Intel tarafında da çok eski işlemcilerden tutun da on ikinci, on üçüncü, on dördüncü nesil güncel soketlerin hepsine uyumlu olduğundan bahsetmiyorum bile. Ryzen beş bin altı yüz, yedi bin beş yüz F, yedi bin altı yüz, Intel tarafında on iki bin dört yüz F, on üç bin dört yüz F, on dört bin dört yüz F gibi orta segment işlemcilere uygun fiyatlı soğutucu arayan kardeşlerim. Bak bu soğutucu tam senlik olmuş, bilgin olsun. Hatta ben testleri daha da çok ısınan işlemcide yapacağım. Bakalım yedi bin sekiz yüz X üç D ne kadar dizginliyor, birlikte görmüş olacağız. Çift kule tarafına geçtiğimizde ise Frost Commander'daki beş bakır ısı borusu sizi yanıltmasın. Thermalright Frost Commander'daki kullanılan bakır ısı boruları tam sekiz milimetre kalınlığında ve temas ettiği noktada bakır yüzeyiyle birlikte daha da genişliyor. Hani bakır sayısına takılan çok oluyor. Bu yüzden altını çizerek söylüyorum. Önemli olan bakır sayısı değil, bakır miktarı arkadaşlar. Bu soğutucudaki fanlara özellikle değinmem gerekiyor. Bakın kısaca yorumlayacağım. Beni bilenler direkt anlayacaktır. Hayatımda kullandığım fanlar içinde en premium olan diyebilirim. on dört santimetrelik T L D on dört X B fanda silikonlardan tutun da fabrikasyon balansına kadar her şeyi düşünmüşler. otuz küsür desibelde doksan beş C F M hava akışıyla bildiğiniz fırtına koparıyor. Biliyorsunuz kanalda Thermalright'ın birçok fanını denedik ama bu soğutucuda kullandıkları fan fena bir şey olmuş. Ayrıca yetmemiş gibi ön kısma da seksen iki C F M'lik T L C on iki Pro fanı da kutu içeriğine eklemişler. Hazır fan konusu da açılmışken şunu da belirteyim çünkü bayağı bir insan buna takılmış. Arkadaşlar çift kule soğutucularda yapısı gereği öndeki fan RAM'lerin üstüne biner. Bazı arkadaşlar RAM'leri itip fanı araya sokmaya çalışıyorlar. Aman diyeyim sakın böyle saçma şeyler yapmayın. RAM'in üstüne denk gelecek şekilde kule tipindeki fanı oturtun ve montajlayın. Merak etme kanka, fan RAM'lerini yemez. Her RAM fetişistiyim ben, illa RAM'lerimi görmek istiyorum diyorsan da egzoz diziliminde de takabilirsin. Hatta birazdan testlerde egzoz diziliminde performansı ne kadar etkileyeceğini de göstereceğim. Ama şimdiden söyleyeyim, çift kule soğutucuların yüzde doksan beşinde performans montajı fan soğutucunun önüne denk gelecek şekilde oluyor, bilginiz olsun. Testlere geçmeden önce gelen sorular içinde belki de en fazlası olana değinelim. Abi bilmem ne kasasına veya bilmem ne anakartına sığar mı? Kankalar anakart kısmı tamamıyla soketle alakalı. Yani anakartın ebatıyla bir alakası yok. Kullandığınız anakartın soket yapısı uyuyorsa montajlanabilir. Kasa kısmına geldiğimizde ise piyasada en kötü ihtimal yirmi bin çeşit kasa var. Ve her bir kasanın kaç santimetre soğutucu desteklediğini bilmem imkansız. Yapmanız gereken şey kasanızın üreticisinin web sitesine bakıp maksimum soğutucu desteğini bulmak ve kule tipinin yüksekliği ile kıyaslamak. Hepsi bu kadar basit. Frost Commander'ın yüksekliğini de size söyleyeyim hatta. Fabrikasyon maksimum on altı santimetre olduğunu belirtmişler. Hadi fan yüksekliği ıvır zıvır vesaireyi de ekliyorum. Olsun olsun on altı nokta üç santimetredir. Bunun dışında aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlarda mutlaka belirtin. Test bölümüne geçtiğimizde izleyicilerden gelen isteklerden dolayı yedi bin sekiz yüz X üç D'li sistemde ağırlıkta oyun olacak şekilde testleri çeşitli varyasyonlarda yapacağız. Varyasyon derken testleri ortam sıcaklığı yirmi derecede ve otuz derecede olacak şekilde çeşitlendireceğiz. Çünkü ortam sıcaklığı ve nemin sisteme nasıl etki ettiğini anlamanızı istiyorum. Sadece ortam sıcaklığıyla da bitmiyor tabi. Montaj farklılıkları, kasanın hava akışı, kasanın konumu, anakartın yönetim değerleri, güç kaynağı, ekran kartının ürettiği sıcaklık, BIOS ve sürücüler ve hatta işletim sistemi bile bu sıcaklık değerlerinde farkı yaratacak değişkenler arasında diyebiliriz. yedi bin sekiz yüz X üç D'li sistemde ortam sıcaklığını yirmi dereceye sabitleyip maksimum sıcaklık sonuçlarına baktığımızda G T A beşte minimum, Apex ve P U B G'de maksimum sıcaklık değerlerini elde ediyoruz.
İki kule tipi arasında ortalama beş küsür derecelik sıcaklık farkı olduğunu da söyleyebiliriz. Bazı arkadaşlara bakıyorum, anlamadıkları için herhalde beş dereceyi düşük zannediyorlar. Daha doğrusu tek kule ile çift kule arasında yirmi derece fark beklentisi içine giriyorlar. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Üreticiler geliştirdikleri soğutucularda bir derecelik iyileştirme için dokuz takla atıyor, bilginiz olsun. Çünkü kıyaslama videomuzdan açıp bakın, kaliteli soğutucuların performans farkları hep milim milim gıdım gıdım gittiğini göreceksiniz. Sıkça sorulan sorularda çift kule konusunda bir markanın çok ucuza soğutucusunu soruyorsunuz. Sanırım ebat konusunda herkes fake yemiş. Arkadaşlar, gönderdiğiniz ucuz çift kule soğutucunun ebat farkını size direkt fan örneklemesinden göstereyim. Şekil A'da gördüğünüz gibi arada devasa bir fark oynuyor. Ucuza alıp kullanmak isteyenler tabii ki deneyebilir ama bilginiz olsun, gönderdiğiniz soğutucunun fanı sekiz dokuz santimetre çaplı olduğu için stok soğutucu gibi sesli çalışacaktır. Ve soğutucu bloğu da küçük olduğundan dolayı büyük ebatlı kule tipleri gibi performanslı olmasını beklemeyin. Ne ka ekmek o ka köfte misali. Bazı arkadaşlarda güven problemi olduğu için illa testlerin videolarını istiyorlar. Arkadaşlar, her testin kayıtlarını eklersem videonun süresi olacak bir saat. Ama madem görmek istiyorsunuz, alın size tek kule Assassin Burst'ün yedi bin sekiz yüz X üç D'deki Forza Horizon testi. O B S ekranında kocaman koyuyorum ki doya doya izleyin. Peki malumunuz kavurucu yaz sıcaklarını yaşadığımız şu dönemde ortamı yirmi derece seviyesinden dizginlemeyi bırakıp otuz dereceye çektiğimizde minimumda dört, maksimumda beş derecelik sıcaklık artışı olduğunu çok rahat gözlemleyebiliyoruz. Bakın hiçbir şey yapmadık, sadece ortamı yaz sıcaklığına bıraktık ve bu durum sisteme direkt artış olarak yansıdı. Hele bir de ortam sıcaklığına Antalya, İzmir, Adana, İstanbul gibi yerlerdeki nemi de eklersek hey yavrum hey. Geçmiş videolarda yaz gelmeden soğutucunuzu alıp kenara atın, işinizi stok soğutucuya bırakmayın dememin sebebini daha iyi anlıyorsunuzdur umarım. Sentetik test kısmında yedi bin sekiz yüz X üç D yüzde yüz yüke bindirdiğimizde Frost Commander'da seksen üç, Assassin Burst'te ise seksen sekiz nokta dokuz derecelerini elde ediyoruz. Yani bu test bize diyor ki yedi bin sekiz yüz X üç D gibi performanslı bir işlemci kullanıyorsan Assassin Burst ve benzeri tek kule soğutucularda değil, Phantom Spirit, Frost Commander gibi çift kule veya üç yüz altmışlık dört yüz yirmilik sıvı soğutmada kullanmanız gerekiyor. Gelelim RAM fetişi olan arkadaşların takıldığı fan dizilimine. Frost Commander veya çift kule soğutucularda fanların yönleri aynı kalacak şekilde ama egzoz formatında bağlarsak ne olur? İlla RAM'leri göreceğim diyen takıntılı arkadaşlar için yaptığım testte sıcaklık farkları gördüğünüz gibi bir ila üç derece arasında artmış durumda. Muazzam fark mı? Hayır tabii ki de. Tercihinize göre kullanabilirsiniz. Ben kendi sistemimde R G B'li RAM kullanmama rağmen doğru hava akışı için ön fanı her daim soğutucunun önüne gelecek şekilde montajlıyorum.
Bunu da bir dipnot olarak belirteyim. Kapanış değerlendirmesine geçmeden önce kanal için önemli bir konudan bahsedeceğim. Arkadaşlar, izlenme ve yorumlar tarafında inanılmaz aktif bir kanalız. Kanala gelen yorum sayısı abone sayımızı katlamış durumda. Fakat epey bir insan abone butonuna basmayı unutuyor. Açıkçası bu durum biraz can sıkıyor. Neden diyeceksiniz? yüz yirmi bin kişiye ulaşmış durumdayız. Fakat abone sayımız çok düşük. Kanal aktivitesine baktığımızda minimum elli binlik kanal gibiyiz ama gel gör abone sayımız sadece üç bin. Bu yüzden kanala destek olmak ve içeriklerin daha fazla artmasını istiyorsanız abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Kapanış değerlendirmesine geçtiğimizde tek kule Assassin Burst ve çift kule Frost Commander'ın performans değerlerine birlikte göz attık. Assassin Burst tek kule on iki santimetre fan olmasına rağmen altı bakır ısı borusuyla, altını çizerek söylüyorum, oyunlarda ciddi düzeyde yedi bin sekiz yüz X üç D ile boğuşabiliyor. Her ne kadar boğuşuyor olsa da yedi bin sekiz yüz X üç D ve benzeri performanslı işlemciler için biraz önce bahsettiğim gibi Phantom Spirit, Frost Commander gibi çift kule soğutucular veya devasa sıvı soğutmalar tercih edilmesi daha doğru olacaktır. Assassin Burst'te takdir edilmesi gereken konu tıpkı ikiz kardeş Assassin King gibi Ryzen beş bin altı yüz, yedi bin beş yüz F, yedi bin altı yüz, Intel tarafında on iki bin dört yüz F, on dört bin dört yüz F gibi orta segment fiyat performans işlemciler için biçilmiş kaftan oluşu. İşin fiyat performans konusundan çıkıp pahalı tarafa yani Frost Commander'a geçtiğimizde ise bayağı bir dikkatimi çeken kısım üzerinde gönderdikleri fanlar. Yani Noctua'nın en kaliteli fanlarını kullanan birisi olarak söylüyorum. Frost Commander'daki on dört santimetrelik fan hayatımda kullandığım en premium fan diyebilirim. Ama gel gelelim fiyatı biraz üzüyor. Bütçen varsa ve piyasanın en iyi fanlarını istiyorum diyorsan Frost Commander gözden geçirmelisin. Açıkçası merak edilen güzel bir kıyas videosu oldu. Kaliteli tek kule ile kaliteli çift kulenin farklarını birlikte görmüş olduk. Bu arada teknoloji dünyasındaki garipliklerden dolayı bir sonraki videoyu komple size ayıracağım. Soru cevap şeklinde birlikte bir sohbet edelim diyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir konu veya aklınıza ne geliyorsa hem YouTube yorumlardan hem de Instagram üzerinden yollayabilirsiniz. Hatta direkt fotoğraflı veya videolu şekilde bile katılabilirsiniz. Tahminimce epey bir fotoğraflı sistem sorusu gelecek gibi görünüyor. Güzel de olur aslında. Sistemlerinizi yorumlarız, montajlarına bakarız, değerlendirme yaparız. Hep inceleme yapacak değiliz, biraz da laflayıp sohbet edelim değil mi? Neyse, benden şimdilik bu kadar. Sohbet edeceğimiz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.